Cookie bak beni iyi dinle. Bak şu an olduğumuz evde Annabella var. Gidip onu bulacaksın. Şimdi seni yollayacağım, tamam mı?
Tamam, hemen gideyim Annabella'yı bulayım.
Sakın kendini yalatma, sevdirme, tamam mı?
Neden sevdirme ki? Ben kendimi sevdirmeyi çok severim.
Seversin sevmesine ama biz onu kaçırmak için buluyoruz.
E tamam, kendimi sevdireyim, sonra onu kandırayım.
Olur.
O zaman ben gideyim, hadi beni yolla.
Oh gitti şükür ya Rabbim. Sihir nefesimde onu yolladım. Şimdi ama onu gözetlemem lazım. Yanlış bir şey yaparsa düzeltmem lazım.
<laughs> Seni burada unuttum Pikachu. Görürsün sen gününü.
Aa, bu bebek burada mıydı ya? Sen nereden geldin? Gel bakayım. Gel, gelsene. Oğlum gelsene. Ay, gelmiyorsan gelme. O zaman niye geldin yanıma? Allah ya çıldıracağım şimdi hayvan. Bak. Allah yakaladım gel. Niye geldin bakayım konuş. Ya köpek sen buraya nereden geldin ya? Seni buraya kim getir? Ay, ay dursana be oğlum. Ha? Konuş.
Pika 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 pika.
Bir de bana hırlıyorsun. Aşk olsun yani. Dur oğlum oğlum dur. Şş, sakin. Sakin ol. Tamam git ya, istemiyorum seni. Allah Allah. Git.
Aferin Cookie. İşte böyle saldıracaksın, anladın mı? Kendini sevdirmeyeceksin ya. Heh şöyle işte. Umarım duymuştur beni. Çünkü buradan oraya ses gidiyor. Ama sadece Cookie'ye gidiyordur umarım. Şöyle. Vay canına be. Oh işte benim oğlum. Oh.
Ya bu köpek buraya nasıl geldi ya? Ben şimdi bunu nasıl göndereceğim? Senin sihirli güçlerin falan mı var? Doğruyu söyle. Ama beni ısırıp durma. Ben sana burada iyi davranıyorum. Sen bak bak elimi ısırıyor. Ya ne yapıyorsun ya? Ya yürü git ya. Ben nasıl götüreceğim seni? Üf! Isırma beni. Yeter. Git. Ay. Bak bak hala ısırıyor. Gitsene gitsene. En iyisi ben seni alayım aşağı gideyim. Tamam aşağıda artık seninle bir şeyler yapacağız yani. Bir başın çaresine bakacağız senin.
Yürü, yürü oğlum gel. Gel.
Aa, Annabelle.
Ay sen kimsin?
Sen ne demek sen kimsin? Sen bizim evimizde ne işin var mesela?
Ya evde canım sıkıldı biliyor musun?
Hı?
Dedim ki bir gezintiye çıkayım, kendimi burada buldum.
Bu köpek kimin?
Benim.
Senin mi?
Ay benim değil ya, bu birden yanıma geliverdi. Ve böyle manyak manyak hareketler yapıyor. Bak görüyorsun bak. Dört ayaklı bir hayvan. Ay ay.
Hayır, elbiseni yırtacak Annabelle. Çok güzel elbisen var.
Al.
Çok tatlısın ya.
Teşekkür ederim. Gelirken kemik buldum da.
Oyuncak bebek. Ha?
Oyuncak bebek mi?
Evet.
Ben.
Sen oyuncak bebeğin canlısı olmuşsun.
Benim mi?
Çok güzel olmuşsun. Çok beğendim.
Ya teşekkür ederim.
Ama bu köpek nasıl uçtu geldi, ben oradayım hala.
Ben de anlamadım. Yolda gelirken de elimde birden kemik buluverdim.
Bak.
Kemik verdim, kemiriyor bak.
<gasps> Enes'e sormam lazım.
Enes nerede?
Enes.
Enes gidiyor. Ay.
Ne oldu?
Yok bir şey olmadı.
Ha.
Komik mi?
Koki Bey. Bana bak bana. Koki. Kendi kendine geziyor.
Evet ya, takılıyor öyle kafasına göre, ne yapak?
Artık görünmezim. İstediğim gibi yanlarına gidip istediğim gibi gidip gelirim. Bir oturayım onları film gibi izleyeceğim. Aa Cookie gel. Ay gitti ya neyse.
Enes.
Merhaba.
Ya Enes neredesin sen ya? Gene bir evimizde action olaylar var.
Bu kim lan?
Annabelle.
Ay bu ne?
Köpek.
Git.
Elime ısırıyordu lan.
Ay, hayvan.
Ya bu köpek çok şımarıkmış.
Bence çok şu. Aa şuna bak.
Bak bak herkesin elini yiyor. Bak.
Benim de elimi ısırıyordu ya.
Ya.
Ya bir şey diyeceğim. Evimizde bir adet Annabelle ve bir adet köpek var.
Bir adet Annabelle bu mu?
Evet.
Köpek.
<laughs> Enes ya.
Sen komiksin.
<laughs>
Aa, köpek uçuyor.
Hayvan uçuyor lan.
Aa, lan oğlum üstüme geliyor.
O nasıl uçtu?
Allah.
Enes.
Aa, ne yapacağım? Şuna bak.
Köpek senin eline nasıl uçtu geldi?
Ne bileyim bir de gülüyor.
Köpek galiba sihirli. Kemik geliyor.
Aa kemik.
Ay bu evde çok garip olaylar oluyor.
Aa kemik ağzıma aldı. Ah ayağıma düşürdü bir de.
Bir şey diyeceğim. Hayaletli eve dönüştük.
Bu galiba sihirli.
Ben de sihirli.
<laughs>
Benim bildiğim Annabelle de sihirliydi ama senin sihirli güçlerin yok herhalde.
Bence bunu belki var, belki söylemedim. Belki göstermiyorum. Nereden bileceksin?
Ha, bilemedim işte, o yüzden soruyorum Enes. Ay kaldık burada böyle, ne yapacağız?
Sen bak.
Ay ne bileyim ne yapacağız ya?
Annabelle senin sihirli güçlerin varsa bize yardımcı ol.
Ay.
Biri saçını çekti.
Saçımı çekti.
Kim çekti ya?
Sen komiksin be.
Pardon öz öz ah!
Ha, o gel, onu gördük.
Onu gördük, o kadar da kör değiliz yani.
Oğlum bu ne? Ağzıma kemik geldi.
Allah Allah.
Enes ne oluyor?
Kim yapıyor bunları ya?
Bilmiyorum kim yapıyor, görsem söyleyeceğim.
Belki bunları ben yapıyorum ama size belli etmiyorum.
Bence de. Bence de Annabelle yapıyor.
Sen sen mi yapıyorsun? Kim yapıyor? Ay bilemedim ya.
Annabelle yapıyor.
Çıldıracağım. Ay ben kaçacağım Enes bu evden.
Belki.
Ben de kaçacağım.
Ben gidiyorum.
Ay beni yalnız bırakmayın.
Ben asıl ben
Ay sen geldi köpeğine. Al kendin bak.
Bu köpek benim değil ki. Aa, bak bu hayalet kimse benden bir şey istiyor. Ben ona hıncımı alacağım, az kaldı. <gasps>
Şapkan uçuyor.
Şapkam uçtu.
Tut şapkanı tut.
Ay kopacak.
Ay, ay şapka uçtu gitti ya.
Nasıl oluyor bunlar ya?
Ya ne bileyim nasıl oldu? Uçuyor hala. Ay Enes'e gitti kondu.
Aa, benim kafama geldi.
Bu ne, kuş mu gidiyor, konuyor.
Ya güzelim şapka ya. Şapka da pek yakışıyor sana.
Bana bir şey dokundu.
<laughs> Ay artık gülüyorum ya sinirden.
Ben burada daha fazla duramam. Ay! Şaka mı? Şöyle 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 bir şeyler yapsam. Hiçbir şey de yok.
Ay, ay Annabelle bayılacağım şimdi ya.
<laughs> Annabelle kendi kendine yapıyor bence bunları.
<laughs> Her senin sihirli güçlerin vardı. Kesin sen yapıyorsun Annabelle.
Ben kendi kendime niye uğraşıyorum?
Cookie. Bu Cookie mi yapıyor acaba bu ya? Sihirli güçleri var ya bunun.
Aa, biri mi vurdu lan bana? Lan ne vuruyorsun?
Kim vurdu ya?
Bak.
Aha gördüm, kola sıktırıldı.
Gördün mü? Bir şey oldu.
Kırıldı. Ben de
Böyle, böyle içine çökmüş gibi oldu.
böyle mi oldu?
Evet.
Çift.
Ben gidiyorum ya.
Git git, ben de gidiyorum. Kaçın.
Ben
Kaçamıyor. Ne oldu? Penyesini görüyorum. Enes.
Lan. Gidemiyorum.
<laughs> Enes gidemiyor.
Lan gidemiyorum.
<laughs> Şaka mı
şaka mı?
Bıraksana. Ha.
bunlar?
Allah Allah.
Allah Allah.
Ay ben de yukarı kaçıyorum. Bu ne be? Üf.
Ya niye gitti bunlar ya? Ne güzel azıcık gülüyorduk. Ne güzel tuttum o oğlanı da. Ah. Neyse.
ピカチュウ。
Pikachu.
Ay.
Ne oluyor ya?
Ya beyefendi.
Beyefendi?
Kocam bey.
<laughs> Buyur canım.
Sen niye benim önüme çıktığında çarpıştık?
Ben çıkmadım, sen çıktın.
Anam köpek sesi geldi.
Evet.
Bizim evde köpeğin ne işi var?
Ne iş var?
Ne bileyim ya, gel hadi gel.
Neyse hadi gidelim.
Ay bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Nereye gitti bu ev ahalisi acaba?
Bilmiyorum neredeler?
Bilmiyorum ki.
Ay, yoruldum ben, biraz yatmak istiyorum ya.
Yat. Yat bari biraz.
Lastiğim mi çıktı ya? Biri değiyor bana ama.
Nasıl değiyor?
Ne, ne oluyor lan?
Kim değiyor?
Tövbe. Bilmiyorum ki, gıdıkladı.
Ay biri bana da vurdu.
Sana mı vurdu?
Evet.
Aa!
Kim var bu evde?
Tövbe estağfurullah. Kış kış. Kış. Saçlarımla oynamayın ya. Kimse hiç sevmediğim şeyleri.
Ay bana da dokundu bu. Bu diyorum da kim bu ya?
Bak ya.
Ya bir şey diyeceğim.
Ah.
Adamın <laughs> saçıyla niye uğraşırlar anlamıyorum ki.
Oh.
Ne oluyor ya?
Elektrik mi çarptı?
Ne oluyor? Kim yapıyor bunları?
Ya ne bileyim ben, görmüyorum ki bir şey görsem.
Elektrik çarpıyor.
Ya Resul ne oluyor ya? Kaçıp gideceğim şimdi ha.
Ha.
Allah'ım ne oluyor? Böyle bir şeyler oluyor.
Ha.
Ne oluyor? Ay Allah'ım. Gözler gitti. Şşş. Resul.
Ha.
Bayıldın mı?
Ha.
Ya, ay, saçmalama. Aç gözünü.
Ay.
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 Kalksana şuradan.
Ha, biri kaldıracak sanki beni, çekiyor sanki.
Kim kaldırıyor ya?
Kolumdan çekiyor, görüyor musun? Bak kolumu çekiyor bak bak.
Ay kolun kalktı, sen kaldırmadın mı?
Yok.
Bak yere düştü.
Ha, aa, ayağımı kaldırdı biri.
Aa ayağını kalktı.
Ha. Aa. Ha. Aynur.
Ne?
Aynur bir hoca çağır okusun burayı. Koltuk altımı gıdıklıyorsun. Tövbe bismillah, ben okuyayım abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay.
Estağfurullah, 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 tövbe bismillah, bismillah, bismillah. Estağfurullah, Allah'ım ya Rabbim, tövbe estağfurullah, estağfurullah. Sağdan sağdan geliyorlar ya Rabbi. Allah'ım. Şöyle la ilahe illallah. Tövbe ya Rabbi.
<laughs> Ya Resul.
Niye gülüyorsun ya?
Ya sen kendin yapıyorsun sanki.
Oğlum tövbe de tövbe bir şeyler de ya.
Tik mi var ya? Güldürüyorsun beni.
Ne ki ya? Birileri dokunuyor, güldürüyor, kaşındırıyor. Bak saçımdan oynuyor. Aa, saçlarımı da aldı. Ha, aa, aa.
Ay bu ses ne ya? Beni yatırmadılar öf. Ay ne oluyor burada ya?
Aa, kim, sen kimsin ya?
Ay ayaklarıma bir şey oldu.
Aa, ne oldu ayaklarına?
Bilmem böyle bir şey tuttu sanki.
Sen niye boyadın buralarını? Ne oldu?
Ne oluyor? Gıdıklanıyorum oğlum. Ah, ah.
Vallahi bana yapan şimdi ona sardı ha.
Bir şey dokunuyor.
Aa, geri geldi bana. Tövbe ya Rabbi ya Rabbi. Allah'ım ben gidiyorum ya camiye, hocaya gidiyorum ben şimdi.
Nereye gidiyor? Ay ben gene burada tek kaldım ya. Ne yapacağım?
Ne oluyor ya, bu sesler ne ya? Ben köpek kankimle kanki oldum. <laughs> Merhaba.
Ya, ya bir şey bana dokunuyor ya. Bana bir şey dokunuyor.
Ya sen kafayı mı yedin?
Sen kafayı mı yedin mi?
Bak köpek kankim sinirleniyor ama. Ne oluyor lan?
Köpek kanki sinirli.
Aa bu ne oğlum? Bu ne lan?
Aa sen kafayı mı yedin ya?
Ne yaptı bu? Bir bana bir şey mi yapıyor? Aa bu kim?
Sen galiba kafayı yedin sen.
Aa oğlum üstüne çıkıyor. Köpek kanki yardım et.
Köpek kanki. Aa bana fırladı.
Evet.
Bu hayvan beni gerçekten sevmiyor galiba ya.
Aferin. Aferin sana. Beni koruyor. Oha.
Ya bence bir şey diyeceğim. Evi de bırakalım gidelim nasıl bir gel bana dokunma.
Lan Annabelle bu ne?
Elimi tutuyor.
Hiç gücü gözükmüyor da bak. Aa!
Ben ne bileyim ne? Bilsem zaten bir şeyler yapardım herhalde. Vallahi sorulara bak ya. <gasps> Gene şapkam gitti.
Yüzüme geldi.
Ben anlamadım ki bu hayalet mi değil nedir bilmiyorum. Şapkamdan ne istiyor bak.
Bak bak köpeği bir şeyler yapıyor.
Bak bak bak.
Uçuruyor şapkayı.
Ay. Ya bir şey diyeceğim.
Durdu galiba. Şapkayı attı.
Galiba gitti. Şapkamı da alayım. Şapkamı da bırakıp gitti neyse ki.
Allah Allah.
Ay canım şapkam. Neyse sen de burada it köpeğini ne yapıyorsan yap, ben gidiyorum.
İt köpek mi?
İt köpek işte. Ay bu hayvan da böyle şey.
Hayır.
Kız sen mi yapıyorsun yoksa bu şeyleri?
Ya ne kızı, erkek o.
Ya lafın gelişi kız be.
Aa.
Ay beni ısırıyor ya, gidiyorum.
Allah Allah. Gitti köpek de gitti.